Evet, arka taraftaki cemaatimiz de safa durursak hiç vakit kaybetmeden inşallah cenaze namazımızı kılmış olacağız. Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Dünya Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Yapmış olduğumuz ibadetlerimizi kabul eyle. Hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı affı mağfiret eyle. Ailelerimizden, yakınlarımızdan ahirete göçenlerin makamlarını makamı cennet eyle. Ya Rabbel Alemin, cenaze namazını kıldığımız, son yolculuğuna uğurladığımız merhume annemize rahmetinle muamele eyle. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Hatalarını kusurlardan eyle. Ya Rabbi, her türlü tehlikelerden, musibetlerden, salgın hastalıklardan sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle.